Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben İsmail. Bugün bir upgrade videosu gerçekleştireceğiz yine. Basacağımız itemler bunlar arkadaşlar. Web 5 ve Web 11 deneyeceğiz. Gazamız mübarek olsun diyoruz ve yeter mi? Boostlarımız. Of. Tabii ki de yetmez. Çünkü şey almayı unuttum. Anvil almadan gidiyorum. Oradan bir kıl payı kaçtık. Yani bu olursa 5 olur, güzel olur. Bunu 9 yapmayı düşünüyorum. Olursa iyi olur. Olmazsa hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Yakmadıklarımızı attık. Şimdi bunlardan biri 9 olup bizi trollemesin. Güzel gidiyor şu anlık. Atmadan yanmıyor değil mi? <laughs> Arkadaşlar bu arada diğer videolarımın izlenmesi biraz artmış. Ama videolarda beğeni yok.
Yeni Palmolive Luminous.
Videoları hani böyle beğenirseniz beni biraz daha üst sayfalara taşıyabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. İlk çitini attık. Şimdi ikinci çitinimizi atıyoruz.
Şimdi üçüncü çitinimizi yakıyoruz ve sonra şartı atacağız. 3, 2, 1, 0. Evet, çitin yandı. Şimdi şartımızı atacağız. Bakalım neler göreceğiz. Dün de hissetmiyordum bunu basacağımı. Bastım ama bugün nereye koysam acaba? Ya bunun gerçekten 11 olmasını çok istiyorum. Ya 3 günlük uğraşıyorum. 3 gündür buna emek harcadım. Buralara kadar geldi artık. Buradan döndürürse üzer beni. Şartımızı basacağız arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bastım gitti arkadaşlar. Yandı. Çünkü Evil Aygıt aldım. Hadi geçersen beni mutlu edersin. Hadi geç ve sevindir beni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve basıyorum arkadaşlar. Hadi geç, sevindir bizi. Üzme bizi. Üzme bizi. Üzme bizi. Ver bunu. Ver, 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 ver. Of. Yandı.
Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi iyi yemek vardı ya. Bir tanesi geçse iyi olurdu da geçmedi. Yapacak bir şey yok. Üzdü bizi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.